Dünya tarihi yeniden yazılsaydı, İkinci Dünya Savaşı'nın yokluğunda insanlık nereye giderdi? Nükleer silahlar olmasaydı, Amerika ile Sovyetler Birliği arasında soğuk savaş olmasaydı? Bu ve bunun gibi sorulara cevaplar arayacağız, hadi başlayalım. Bu video, jeopolitik dengelerden kültürel gelişmelere, teknolojik atılımlardan insan hakları mücadelelerine kadar geniş bir perspektifte, savaşın hiç yaşanmadığı bir dünyanın taslağını çizmeyi amaçlıyor. İkinci Dünya Savaşı, insanlık tarihindeki en hızlı teknolojik gelişim dönemlerinden birine zemin hazırladı. Ancak bu gelişmelerin bedeli ağır oldu. Bu teknolojiler genellikle yıkım ve ölüm için geliştirildi. Eğer savaş hiç yaşanmasaydı, bu teknolojilerin ortaya çıkışı nasıl şekillenirdi? İkinci Dünya Savaşı'nın en dikkat çekici teknolojik miraslarından biri, roket biliminin gelişimidir. Nazi Almanyası, savaş sırasında V-2 roketlerini geliştirmişti ve bu teknolojiler, savaş sonrası hem Amerika Birleşik Devletleri hem de Sovyetler Birliği tarafından uzay yarışında kullanıldı. Savaş olmasaydı, uzay yarışı bu kadar erken bir dönemde başlayabilir miydi? Cevap belirsizdir. Ancak savaşın yokluğunda, büyük güçler arasında bilimsel işbirliği için daha fazla alan olabilirdi. Belki de insanlık, Ay'a gitmek yerine daha erken bir dönemde Mars'a ulaşmayı hedeflemiş olabilirdi. Barış ortamında bilimsel çalışmaların daha fazla kaynak alması, uzay araştırmalarının tamamen farklı bir yönde gelişmesine neden olabilirdi. Örneğin, roket teknolojisi askeri amaçlar yerine, doğrudan ticari ya da bilimsel amaçlar için geliştirilebilirdi. Bu durumda, GPS gibi teknolojiler çok daha erken hayatımıza girebilir, uzayda kalıcı insan kolonileri çok daha önce kurulabilirdi. İkinci Dünya Savaşı, nükleer enerjinin keşfini hızlandırdı. Ancak bu keşif, ilk olarak yıkım için kullanıldı. Manhattan Projesi, atom bombasını ortaya çıkardı ve savaş sonrası dönemde bu teknoloji, büyük ölçüde caydırıcılık amacıyla kullanıldı. Eğer savaş olmasaydı, nükleer enerji tamamen barışçıl bir şekilde geliştirilebilirdi. Bu durum, enerji üretiminde devrim yaratabilirdi. Fosil yakıtlara olan bağımlılığımız çok daha erken sona erebilir, çevresel etkiler azalabilir ve nükleer enerjiyle çalışan şehirler 20. yüzyılın ortalarında yaygınlaşabilirdi. Ancak nükleer enerjinin barışçıl amaçlarla kullanımının önündeki zorluklar da göz ardı edilmemelidir. Belki de savaş olmadan, bu teknolojinin potansiyeli hiç fark edilmeyebilirdi. Bilgisayarların gelişimi de savaşın doğrudan etkileriyle hızlandı. Alan Turing'in şifre çözme çalışmaları, modern bilgisayar biliminin temel taşlarını attı. Eğer savaş olmasaydı, bilgisayar teknolojisinin gelişimi yavaşlayabilir, internet gibi yeniliklerin ortaya çıkışı birkaç on yıl gecikebilirdi. Ancak bu durumun tam tersi de mümkün, barış ortamında bilim insanları, askeri projeler yerine iletişim, tıp veya eğitim gibi alanlara odaklanabilirlerdi. Bu da kişisel bilgisayarların, yapay zekanın ve dijital teknolojilerin çok daha erken bir dönemde hayatımıza girmesine neden olabilirdi. Belki de bugün, insanlık yapay zekanın etik sınırlarını tartışmak yerine, bu teknolojileri çoktan küresel sorunları çözmek için kullanıyor olurdu.
Savaş sırasında tıp alanında yaşanan gelişmeler, genellikle trajik olayların bir sonucuydu. Penisilin, savaş sırasında yaygın olarak kullanılmaya başlandı ve milyonlarca hayat kurtardı. Ancak savaş olmadan, bu ve benzeri keşiflerin daha barışçıl bir ortamda gerçekleşmesi mümkündü. Tıp araştırmalarına daha fazla kaynak ayrılması, genetik biliminin çok daha erken bir dönemde ilerlemesini sağlayabilirdi. Özellikle İnsan Genom Projesi gibi çalışmalar, savaşın yokluğunda 20. yüzyılın ortalarında başlatılabilirdi. Bu durumda, genetik hastalıkların tedavisi ve yaşam süresinin uzatılması konularında bugünkünden çok daha ileride olabilirdik. Savaşın yokluğu, 20. yüzyılın siyasi haritasını tamamen değiştirebilirdi. Bu, yalnızca Avrupa'nın değil, Asya, Afrika ve Amerika kıtalarının da kaderini etkilerdi. İkinci Dünya Savaşı, Britanya İmparatorluğu'nun dağılmasına neden oldu. Savaşın maliyeti, İngiltere'yi sömürgelerinden vazgeçmek zorunda bıraktı ve Hindistan başta olmak üzere birçok ülke bağımsızlık kazandı. Eğer savaş olmasaydı, Britanya İmparatorluğu, 20. yüzyıl boyunca gücünü koruyabilirdi. Bu durum, dünya genelinde bağımsızlık hareketlerini geciktirebilirdi. Ancak aynı zamanda, sömürge yönetimlerinin daha barışçıl bir şekilde sonlanmasına yol açabilir, bu süreçte daha az kan dökülmesini sağlayabilirdi. İkinci Dünya Savaşı, Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği'ni süper güçler haline getirdi. Eğer savaş olmasaydı, Avrupa'nın ekonomik ve siyasi gücü korunabilir, Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği'nin yükselişi çok daha sınırlı olabilirdi. Bu durum, Soğuk Savaş'ın hiç başlamaması anlamına da gelebilirdi. Bunun yerine, dünya daha dengeli bir güç yapısına sahip olabilir, büyük ittifaklar yerine daha yerel ve işbirliğine dayalı politikalar gelişebilirdi. Savaşın yıkıcı etkileri, sanat ve edebiyatta da derin izler bıraktı. Ancak savaşın yokluğu, bu alanların tamamen farklı bir yöne evrilmesine neden olabilirdi. Savaş sonrası dönemde Avrupa, ekonomik yıkım nedeniyle kültürel liderliğini büyük ölçüde kaybetti. Eğer savaş olmasaydı, Paris, Berlin ve Roma gibi şehirler, sanatsal üretim merkezleri olarak kalmaya devam edebilir, Hollywood'un küresel hakimiyeti oluşmayabilirdi. Savaşın olmadığı bir dünyada sanat, daha iyimser ve barışçıl temalar etrafında şekillenebilirdi. Bununla birlikte, savaş sonrası dönemin travmatik deneyimleri olmadan, bugün bildiğimiz modern sanat akımları ortaya çıkmayabilirdi. İkinci Dünya Savaşı'nın yokluğu, küresel ekonomiyi derinden etkilerdi. Savaş, dünya ekonomisini iki kez sıfırlama noktasına getirdi. İlk olarak savaşın neden olduğu yıkım ve harcamalarla, ikinci olarak savaş sonrası yeniden yapılanma döneminde. Eğer bu yıkım hiç yaşanmasaydı, dünya ekonomisi nasıl şekillenirdi? Savaş sonrası Avrupa'nın yeniden inşası için Amerika Birleşik Devletleri tarafından geliştirilen Marshall Planı, ekonomik toparlanmada büyük rol oynadı. Ancak savaş olmasaydı, böyle bir plana gerek kalmazdı.
Bunun yerine, ülkeler arası ticaretin barışçıl bir şekilde genişlemesi, ekonomik büyümeyi sürdürebilirdi. Avrupa, kaynaklarını savaşa değil, sanayi ve altyapıya yatırarak 20. yüzyılın en güçlü ekonomik bloklarından biri haline gelebilirdi. Barış ortamı, ekonomik ittifakların daha erken kurulmasına neden olabilirdi. Örneğin, Avrupa Birliği'nin temelini atan fikirler çok daha erken bir dönemde hayat bulabilir, ortak bir Avrupa ekonomisi savaş sonrasını beklemeden şekillenebilirdi. Savaşın yıkıcı etkileri olmasaydı, sanayi devriminin ikinci dalgası çok daha erken gerçekleşebilirdi. Ağır sanayiye yapılan yatırımlar, savaş yerine barışçıl teknolojilere yönelmiş olsaydı, 20. yüzyılın ortasında otomasyon, elektrikli ulaşım ve yeşil enerji gibi alanlarda daha büyük atılımlar yapılabilirdi. Bugün hala çözüm aradığımız pek çok çevresel sorun, belki de o dönemde çözülmüş olabilirdi. Savaşın yol açtığı bölgesel ayrışmalar ve Soğuk Savaş dönemindeki ekonomik ambargolar olmasaydı, küresel ticaret çok daha erken dönemde genişleyebilirdi. 20. yüzyılın başında yükselen küreselleşme dalgası, savaşlar nedeniyle kesintiye uğramıştı. Alternatif bir tarihte, küresel ticaretin ve teknolojik inovasyonların hızlanması, dünya genelinde ekonomik refahı artırabilirdi. Çin, Hindistan ve Brezilya gibi ülkeler, sanayileşme süreçlerini çok daha erken tamamlayabilirdi. İkinci Dünya Savaşı, insan hakları mücadelelerini şekillendiren önemli bir dönemeç oldu. Savaş sırasında yaşanan soykırımlar, milyonlarca insanın yerinden edilmesi ve savaş sonrası oluşan soğuk savaş dengeleri, insan haklarına yönelik uluslararası bir farkındalık yarattı. Ancak savaşın yokluğunda bu mücadeleler nasıl bir seyir izlerdi? Birleşmiş Milletler, savaş sonrası dönemde küresel barış ve insan haklarını korumak için kuruldu. Ancak savaşın yokluğu, böyle bir kuruluşun çok daha farklı bir şekilde doğmasına yol açabilirdi. Barış ortamında, Birleşmiş Milletler'in temeli, insan haklarını koruma odaklı değil, uluslararası bilimsel işbirliği ya da ekonomik büyümeyi teşvik eden bir yapıyla atılabilirdi. İkinci Dünya Savaşı sırasında kadınlar, ekonomide ve toplumda aktif roller üstlendi. Ancak savaş bittiğinde, pek çok kadın bu kazandıkları hakları yeniden kaybetti. Eğer savaş hiç yaşanmasaydı, kadınların iş gücüne katılımı daha istikrarlı bir şekilde artabilir. Kadın hakları mücadelesi savaş sonrası çalkantılar yerine daha barışçıl bir ortamda büyüyebilirdi. Savaş sonrası dönemde, özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nde, siyahilerin hakları için verilen mücadele büyük bir ivme kazandı. Ancak savaşın yokluğu, bu mücadelenin farklı bir şekilde şekillenmesine neden olabilirdi. Savaş sırasında siyahi askerlerin gösterdiği başarılar, savaş sonrası sivil haklar hareketine büyük bir itici güç sağlamıştı. Eğer savaş hiç yaşanmasaydı, ırkçılığa karşı mücadele daha uzun bir süreçte, ancak daha az çatışmayla ilerleyebilirdi. İkinci Dünya Savaşı sırasında, bilimsel gelişmeler genellikle rekabet ve yıkım temelli projelere yönelmişti. Ancak savaşın yokluğu, bilimsel işbirliğinin çok daha erken bir dönemde başlamasını sağlayabilirdi. Savaşlar, bilim insanlarının birçoğunu ülkelerinden göç etmeye zorladı.
Eğer savaşlar olmasaydı, bu beyin göçü, ulusal sınırların ötesinde bir bilimsel işbirliği ağının oluşmasına zemin hazırlayabilirdi. Örneğin, Einstein, Fermi ve diğer bilim insanları, savaş nedeniyle yer değiştirmek zorunda kalmadan çok daha büyük projelerde bir araya gelebilirlerdi. Bu durumda, CERN gibi büyük uluslararası bilimsel projeler, Soğuk Savaş sonrasını beklemeden, 20. yüzyılın ortalarında hayata geçebilirdi. Savaş olmadan, fosil yakıtlara olan bağımlılık daha erken bir dönemde sona erebilirdi. Nükleer enerjiye yapılan büyük yatırımlar, savaş sonrası yıkımın bir sonucuydu. Ancak savaşın yokluğu, çevresel sürdürülebilirlik için güneş, rüzgar ve diğer yenilenebilir enerji kaynaklarının geliştirilmesine daha fazla kaynak ayrılmasına neden olabilirdi. Savaşların yarattığı travmalar, kültürel etkileşimleri yavaşlatırken, ön yargıları da pekiştirdi. Ancak savaşın yokluğu, insan topluluklarının çok daha erken bir dönemde birbirini anlamasını sağlayabilirdi. Caz, blues ve rock gibi müzik türleri, savaş sonrası dönemde küresel bir fenomen haline geldi. Ancak savaş olmasaydı, bu türlerin popülerleşmesi daha barışçıl bir şekilde, savaş sonrası travmalardan bağımsız olarak gerçekleşebilirdi. Aynı şekilde, farklı kültürlerin sinema, tiyatro ve edebiyat alanında daha erken bir dönemde bir araya gelmesi mümkün olabilirdi. Savaş dönemlerinde, propaganda araçları genellikle düşmanlık ve korku üzerine kuruluydu. Savaşın yokluğunda medya, insanları birleştirmek ve eğitmek için daha barışçıl bir dil benimseyebilirdi. Küresel bilgi paylaşımı, internetin icadını beklemeden, uluslararası radyo ve televizyon ağlarıyla başlayabilirdi. Savaşların yokluğu, modern devlet anlayışını ve uluslararası düzeni kökten değiştirebilirdi. İkinci Dünya Savaşı'nın yarattığı bölünmeler ve krizler, ulus devletlerin güçlenmesine neden olurken, savaşın yokluğunda daha kozmopolit ve ortak değerlere dayalı yönetim modelleri gelişebilirdi. İkinci Dünya Savaşı, özellikle Avrupa'da milliyetçilik dalgasının yükselmesine neden oldu. Ancak savaşın yokluğunda, ulus devlet kavramı bu denli güçlü olmayabilir, sınırlar daha geçirgen bir yapıya bürünebilirdi. Avrupa'da ortak bir kimlik duygusu, savaş sonrası ortaya çıkan Avrupa Birliği gibi yapıların daha erken bir dönemde şekillenmesini sağlayabilirdi. Bu durumda, sınırlar arasındaki geçişler çok daha erken dönemde kolaylaşabilir, uluslararası işbirlikleri daha derinleşebilirdi. İnsanlar, kimliklerini yalnızca bir ülkeyle değil, küresel bir toplulukla tanımlamaya başlayabilirdi. Savaş sonrası Birleşmiş Milletler gibi yapılar, küresel yönetim modeline yönelik ilk ciddi adımları attı. Ancak savaşın yokluğunda, uluslararası kuruluşların daha erken bir dönemde kurulması mümkündü. İnsanlık, uluslararası hukuku ve ortak değerleri çok daha hızlı bir şekilde geliştirebilir, küresel sorunlara çözüm üretme kapasitesini artırabilirdi. Barış ortamında, çevre, sağlık ve eğitim gibi alanlarda daha kapsamlı küresel politikalar geliştirilebilirdi. Bu tür bir işbirliği, yalnızca devletler arasında değil, bireyler ve topluluklar arasında da daha güçlü bağların oluşmasını sağlayabilirdi.
İkinci Dünya Savaşı'nın doğrudan bir sonucu olan Soğuk Savaş, dünya tarihini derinden etkiledi. Eğer savaş olmasaydı, Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği arasında ideolojik ve askeri bir rekabet yaşanmayabilir, dünya daha çok işbirliğine dayalı bir düzene evrilebilirdi. Soğuk Savaş'ın en belirgin özelliklerinden biri, nükleer silahlanma yarışıdır. Eğer İkinci Dünya Savaşı hiç yaşanmasaydı, bu yarışın temelleri atılmayabilir ve insanlık, nükleer yıkım tehdidinden uzak bir dünyada yaşayabilirdi. Nükleer silahlar yerine, küresel güçler enerji, sağlık ve bilimsel gelişmelere yönelik yatırımlara odaklanabilirdi. Örneğin, küresel sağlık sorunları için çok daha erken bir dönemde uluslararası işbirlikleri kurulabilir, salgın hastalıkların önlenmesi gibi konularda büyük adımlar atılabilirdi. Soğuk Savaş'ın getirdiği bloklaşma olmadan, küresel güvenlik anlayışı tamamen farklı bir şekilde şekillenebilirdi. NATO gibi askeri ittifakların yerine, daha çok diplomasi ve ekonomik işbirliğine dayalı yapılar oluşabilirdi. Bu da dünya çapında daha istikrarlı bir düzenin temellerini atabilirdi. Savaşların yarattığı yıkım, eğitim sistemlerini derinden etkiledi. Ancak savaşın yokluğu, eğitim alanında daha hızlı bir ilerlemeye olanak tanıyabilirdi. Savaşın yıkıcı etkileri olmasaydı, dünya genelinde eğitime ayrılan kaynaklar çok daha fazla olabilirdi. Özellikle savaşlardan etkilenen bölgelerde, çocukların eğitim alma şansı çok daha yüksek olabilirdi. Evrensel eğitim sistemleri, savaş sonrası toparlanmayı beklemeden kurulabilir, dünya genelinde okuma yazma oranları hızla artabilirdi. Savaşın yokluğu, teknolojik yeniliklerin daha barışçıl bir şekilde yayılmasına neden olabilirdi. Bu da, bilgi çağının çok daha erken başlamasına yol açabilirdi. Eğitimde dijital teknolojilerin kullanımı, 20. yüzyılın ortasında yaygınlaşabilir, uzaktan eğitim gibi kavramlar çok daha erken hayatımıza girebilirdi. Savaşlar, yalnızca insanları değil, doğayı da büyük ölçüde tahrip etti. Savaşın yokluğunda, çevresel sorunlarla mücadele daha erken bir dönemde başlayabilir, ekolojik dengenin korunmasına yönelik adımlar çok daha hızlı atılabilirdi. Savaşlar, sanayileşmeyi genellikle silah üretimine yöneltti. Ancak savaşın yokluğunda, sanayileşme daha sürdürülebilir bir şekilde ilerleyebilirdi. Yeşil enerji teknolojileri, fosil yakıtlara olan bağımlılığı çok daha erken azaltabilir, karbon salınımı 20. yüzyılın ortasında kontrol altına alınabilirdi. Savaş sonrası dönemde çevresel farkındalık, ancak 20. yüzyılın sonlarına doğru ciddi bir gündem haline geldi. Savaşın yokluğunda, uluslararası çevre anlaşmaları çok daha erken bir dönemde imzalanabilir, iklim değişikliği gibi sorunlar önlenebilirdi. Eğer İkinci Dünya Savaşı hiç yaşanmasaydı, insanlık medeniyet olarak çok daha ileri bir noktada olabilirdi. Ancak bu, yalnızca teknolojik ve ekonomik bir ilerleme değil, aynı zamanda etik ve insani değerler açısından da bir gelişmeyi ifade ederdi. Savaşların yokluğu, insanlığın kaynaklarını yıkım yerine refah için kullanmasına olanak tanıyabilirdi. Bu, yoksulluk, hastalık ve eşitsizlik gibi sorunlarla daha etkili bir şekilde mücadele edilmesini sağlayabilirdi. Barış ortamında, insanlık daha erken bir dönemde kendini evrensel bir topluluk olarak görmeye başlayabilirdi.
Bu, yalnızca siyasi sınırların ötesine geçmek değil, aynı zamanda kültürel ve ahlaki değerlerde de bir birleşmeyi ifade ederdi. Belki de insanlık, savaşın yokluğunda, kendini çok daha erken bir dönemde, dünya vatandaşı olarak tanımlamaya başlayabilirdi. Teknolojik yeniliklerin büyük bir kısmı, savaşların zorunlulukları doğrultusunda şekillendi. Ancak bu teknolojiler, savaşın yokluğunda bambaşka alanlara yönlendirilebilirdi. İnsanlığın bilgiye dayalı medeniyet yolculuğu çok daha farklı bir hız ve yön kazanabilirdi. İkinci Dünya Savaşı, havacılık teknolojisinde büyük ilerlemelere yol açtı. Ancak savaşın bu ilerlemeleri yönlendirmesi yerine, sivil ulaşım ve uzay araştırmaları gibi barışçıl alanlara odaklanılsaydı, insanlık bugün çok daha ileri bir noktada olabilirdi. Sivil havacılığın yaygınlaşması, jet motorlarının geliştirilmesi savaşın etkisiyle hızlandı. Ancak bu teknoloji daha erken bir dönemde ticari uçuşlara yönlendirilseydi, sivil havacılık 20. yüzyılın başlarında çok daha erişilebilir hale gelebilirdi. Günümüzde her bireyin rahatlıkla uçabileceği bir dünya çok daha erken gerçekleşebilirdi. Uzay yarışının erken başlaması, Soğuk Savaş'ın tetiklediği uzay yarışı yerine, uluslararası işbirliğine dayalı bir uzay programı savaşın yokluğunda çok daha erken hayata geçebilirdi. Ay'a insan gönderme ya da Mars'ı kolonileştirme gibi projeler, 21. yüzyılı beklemek zorunda kalmazdı. Savaş döneminde yapılan tıbbi araştırmalar, genellikle savaş yaralanmaları ve acil müdahalelere odaklandı. Ancak savaş olmasaydı, bu araştırmalar daha kapsamlı bir şekilde insan sağlığını iyileştirmeye yönelik olabilirdi. Salgın hastalıklarla mücadele, İkinci Dünya Savaşı'nın kaynak tüketimi, küresel sağlık krizlerine verilen yanıtı geciktirdi. Savaşın yokluğu, salgın hastalıklarla mücadelede daha etkili çözümler geliştirilmesini sağlayabilir, antibiyotikler gibi devrim niteliğindeki buluşlar çok daha hızlı yaygınlaşabilirdi. Yaşam süresinin uzaması, barış ortamında, yaşam kalitesini artıran teknolojilere daha fazla yatırım yapılabilirdi. Genetik bilim, robotik cerrahi ve biyoteknoloji gibi alanlar, 20. yüzyılın ortasında bugünkü düzeyine ulaşmış olabilirdi. Savaşın yokluğu, iletişim teknolojilerinin gelişimini de hızlandırabilirdi. Özellikle savaşlar, bilgi paylaşımını kısıtlayan ve rekabeti artıran bir unsur oldu. Barış ortamında, internet gibi yenilikler daha erken dönemde geliştirilebilirdi. Dünya çapında bağlantı, İnternetin temelleri 1960'larda askeri projelerle atıldı. Ancak savaşın etkisi olmadan, bu teknoloji daha barışçıl amaçlarla tasarlanabilir. 1950'lerde bile dünya çapında bir bilgi ağı kurulabilirdi. Bu, bilgiye erişim ve eğitimde devrim yaratabilirdi. Küresel köyün doğuşu, barış ortamında, kültürler arası iletişim ve anlayış çok daha hızlı gelişebilirdi. Sosyal medyanın, dijital kütüphanelerin ve uzaktan eğitimin daha erken dönemde ortaya çıkması mümkün olurdu. Savaşlar, sanat ve kültür üzerinde hem yıkıcı hem de tetikleyici etkiler yarattı. Ancak savaşların hiç yaşanmadığı bir dünyada, sanat ve kültür çok daha barışçıl bir şekilde gelişebilirdi.
İkinci Dünya Savaşı sırasında kültürel değişimler genellikle propaganda ve ulusal kimlik inşasına odaklandı. Ancak savaşın yokluğunda, sanat daha evrensel bir dil haline gelebilirdi. Barış ortamında, sanatçılar arasında uluslararası işbirlikleri artabilir, ortak projelerle evrensel temalar işlenebilirdi. Sinema ve müzik, Hollywood gibi sinema merkezleri, savaşın etkisiyle milliyetçi ve kahramanlık hikayelerine odaklandı. Ancak savaşın yokluğunda, sinema daha erken bir dönemde farklı kültürlerin hikayelerini anlatmaya başlayabilirdi. Müzik ise savaş sonrası değil, daha barışçıl bir ortamda küresel bir fenomen haline gelebilirdi. Edebiyatın evrimi, savaş sonrası dönemde savaş travmalarını işleyen eserler yerine, bilim kurgu, felsefi ve toplumsal temalar daha erken bir dönemde edebiyatta yer bulabilirdi. Örneğin, distopik edebiyat yerine ütopyaları betimleyen eserler, 20. yüzyılda daha fazla popülerlik kazanabilirdi. Savaşın yokluğunda, insanlık yalnızca dünyayı değil, evreni keşfetme çabasına daha erken başlayabilirdi. Savaşların yarattığı yıkıcı rekabet yerine, ortak hedefler doğrultusunda birleşmiş bir insanlık, uzayı kolonileştirme ve bilinmeyeni keşfetme konusunda büyük adımlar atabilirdi. Soğuk Savaş'ın getirdiği uzay yarışı, insanlığı Ay'a götürdü. Ancak savaşların yokluğunda, bu tür projeler daha işbirlikçi bir şekilde gerçekleşebilirdi. Uluslararası bir uzay programı, 1960'lar yerine 1940'larda hayata geçebilir ve Mars'a insan gönderme projeleri bugün tamamlanmış olabilirdi. Barış ortamında, insanlık evreni keşfetmeye daha fazla kaynak ayırabilir, yıldızlar arası seyahat için daha hızlı çözümler geliştirebilirdi. Bu durum, dünya dışı yaşam arayışını hızlandırabilir, insanlık tarihindeki en büyük sorulardan bazılarına çok daha erken yanıt bulmamızı sağlayabilirdi. Sonuç, barışın dönüştürücü gücü. İkinci Dünya Savaşı'nın hiç yaşanmadığı bir dünya, insanlık için hem fırsatlar hem de yeni zorluklar yaratabilirdi. Bu alternatif tarih senaryosunda, savaşların yokluğu insanlığı çok daha barışçıl, yaratıcı ve ileri bir medeniyete taşıyabilirdi. Ancak bu, aynı zamanda insanlığın kendi sınırlarını ve hırslarını sorgulamasını da gerektirirdi. Çünkü savaşların ardında yatan temel nedenler, hırs, açgözlülük ve korku, çözülmediği sürece, gerçek anlamda kalıcı bir barış ve ilerleme mümkün olmayabilir. Bu noktada, alternatif tarihin bize öğretebileceği en büyük ders, barışın yalnızca bir sonuç değil, aynı zamanda bir süreç olduğudur. İnsanlık, bu süreci anlamaya ve sürdürmeye ne kadar erken başlarsa, potansiyelini o kadar hızlı gerçekleştirebilir. Bunun gibi içeriklerin devam edebilmesi için bizi takip edin.